Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Free Fire'da lobimi göstereceğim arkadaşlar. Lobimi merak ediyordunuz. O yüzden lobimi göstereceğim. Arkadaşlar Free Fire ben yeni açmışım zaten hesabı. Öncelikle karakterle başlayalım. Karakterlerim arkadaşlar. Hiç para yatırmadan şunları almışım arkadaşlar. Ee, bu mesela şimdi şu anda iki, dört, altı tane karakterim var arkadaşlar. Ama ben şunu alacağım. Şu karakter çok güzel ya arkadaşlar. Bayılıyorum şu karaktere. Ee, hemen yumurtalara basalım arkadaşlar. İşte böyle. Burada diyor üç yüz elmas yükle, beş yüz, bin, bin elmas yükle arkadaşlar. Şurası öyle şeylere hiç girmeyelim arkadaşlar biz. Ee, buradan hemen şans tutması diyelim. Elmaslarım arkadaşlar. Elmas'ta üç defa açmışım. Zaten üstte gözüküyor. Şurada hepsini açmışım yani. Şunu bile almışım. Silah stillerinden şunu almışım. Tek attım arkadaşlar. Birinci açtığımda hemen geldi. Şundan bir defa çevirdim. Bundan hiç çevirmemişim. Hareketleri güzel arkadaşlar. Ya bunun içinde ne var? Ben merak ediyorum. Bu ne veriyor? Evet, anladım. Hemen kasa diyelim arkadaşlar. Şu anda kafamda olarak şunlar var. Gözlük stili olarak şu var. Şunu hemen takalım. Kıyafetlerim. Şunlar bazıları süreli, bazıları süresiz. Tabi bazıları kız elbisesi olduğu için vermiyor. Şunlar da arkadaşlar. Ee, pantolon falan. Ayakkabılarım bunlar. Takım elbise dersek bir tane var ama onun da erkek karakterde kullanıyorum. Şunların var işte böyle iki yüz elli tane yumurtam var, bundan var. Değiştiremiyorum şu anda arkadaşlar. Şurada alacak bir şeyimiz yok.
Bakalım hemen. iki yüz T L şunu veriyor arkadaşlar. Şunu veriyor, şunu veriyor ama biz, ben biriktirip tava alacağım. Ama eğer param yetiyorsa bir şeye burada sizin için alacağım. Elmas şuralara bir yerde elmas vardı ya. Ah, elmas altta kırk, bizim yirmi bir. Olmuyor çünkü arkadaşlar. Günlük aktiflerde zaten bir tane diye veriyor arkadaşlar. Şu şöyle kalsın. Şu şöyle kalsın arkadaşlar. Şöyle yukarıda ortak diyelim arkadaşlar. Ortağım zaten şöyle. Paşa ismi. dört seviyeyim. Şurada yeteneği. Ee, işte şöyle klasöre gelelim hemen. Şu yapacağım da şu daha güzel ama siz seçin arkadaşlar. Ben şimdi bunu yapayım. Avatar. Avatarım var arkadaşlar ama ben bunu seçiyorum. üç tane var arkadaşlar. Bu da havalı olduğu için çanta desenim yok şu anda. Paraşüt desenim iki tane var. Şu mu şu mu siz karar verin arkadaşlar. Bu bir, bir savaş ve ölüm çağrısı. Bu da ikizde için paraşüt. Bu da var. Paten desenim var arkadaşlar. Silah olarak var. Arkadaşlar ifadem, ifadem hiç yok arkadaşlar şu anda. Şöyle seviyeye girelim arkadaşlar. Önceki videoda dediğim gibi arkadaşlar yeni açtım Free Fire'ı. Gümüş şu anda beşim. Ee, üçüm hatta gümüş. Kaç lan? Gümüş birim gir. Gümüş birim. Seviye üç. dördüm. İşte ondan sonra profil diyelim arkadaşlar. Teklide oynanan oyun altı. altı oyundan zaferim bir, öldürme otuz dokuz. İkili oyunda oynadığım oyun on altı, zaferim bir, öldürme yirmi yedi. Oyun, takımlı da oynadığım oyun iki, zafer yedi, öldürme altmış bir. Maç geçmiş zaten. Eksi falan. En son eksi dokuz demişim. Yayın zaten yayını biliyorsunuz yok.
Şuraya girelim. Şunu seçeyim. Şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz yani anlatmama gerek yok. Hmm, başka. Böyle arkadaşlar yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.